Şimdi beşinci kat cennetten döndük. Cennetin bir başka semtini veya ya da köşesini size sizinle paylaşmak istiyorum. Buralar benim yürüyüş alanlarım. Şimdi geri döndüm. Üşüdüm ama onu da söyleyeyim. Hava soğuk. Ama ne kadar da soğuk olsa bu güzellikleri sizinle paylaştığım için mutluyum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Siz de bundan bir mutluluk duyuyor olmalısınız diye düşünüyorum. Evet, burası başka bir güzellik. Yukarılar yaylalar ama duman var. İstanbul'da buna veya bazı Anadolu'da sis derler, bizde duman derler. Bakın, Latin çam ağaçları. Bunlar da çam sakızı denen şey bunlarda oluyor. Çok çok güzel bir sakız. Mis gibi de kokar. Şu doğanın güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına ya? Hani bunlar karın doyurmaz derler, denir, doğrudur ama ya gerçekten doğanın güzelliği insanın ruhunu dinlendiriyor. Bu gördüğünüz eski mezere evleri, yayla evleri. Bunların sahiplerinin hiçbiri şu anda yaşıyor değildir. Yeni nesil bilmez ama eskiler bilir, tahmin ederler. İnsanlar buralarda neler çekmişler, neler. Buralarda bakmayın, yol var şimdi. Eskiden buradan yaylaya sırtında bir şeyle beraber gidersin. Yayladan da sırtında bir şeyle geri gelirsin. Yani bu yolları, kilometrelerce yolları o soğuk havalarda, o çiseli havalarda boş yürümeniz imkansız. Giderken sırtınızda bir şey, dönüşte sırtınızda bir şey. O zaman nerede araba yok, bir şey yok. Ya at, ya eşek, ya katır. E, onlara yüklerdin ama insanlar da boş gitmezlerdi. Mutlaka sırtlarında bir şey olacaktı. Neler çekti insanlar buralarda bilmezsiniz. Ama şimdi yeni nesil buraların keyfini çıkarıyor. Şu karşısı şelale denilen yer. Şelalesi var ama e, Vallahi bu şelale Rize'de olsaydı Rizeliler bunu mutlaka değerlendirir, bir güzel şekle sokarlar, bir şeyler yaparlar yani, buna bir imar şekli getirirler ve turistleri oraya çekerler. Ama bizim burada, bizim Trabzonlular nedense bu tür işlere pek bakmıyorlar. Hazır para daha çok hoşlarına gidiyor gibi geliyor bana. Evet. Aynen bu şelale Rize'de olsaydı mutlaka buna imar ederler ve turist çekerlerdi. Evet, bugün bu kadar yeter size inşallah. İyi günler diliyorum hepinize.